Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de bir Forrachel Kalesi'ni işgal ederken yeni bir videoya başladım. Videoya başlamadan ve saldırılar hemen içeri girmeden önce şunu belirtmek isterim. Kanala abone olup beğenip ve bildirimler açmayı lütfen unutmayın. Şimdi başlayabiliriz. on saniye sanırım ilk kuşatmanın içeri girmesine bakalım. Ee, nasıl bir savaş dönecek. Sağ tarafta birazdan e, mükemmel <laughs> derecede raporlar gelecek bana. Çünkü bu sefer altı kol saldırıyorum. Yani e, altı kumandanla, komutanla saldıracağım. E, ilk önce içerideki askerlerin bitse iyi olur. sekizde on kaldı. Benim savunma yani kuşatma askerlerim içeri girmeden e, bitirseler çok güzel olur. yedide on kaldı. Benim daha henüz Kamil'im girmemiş içeri. Kamil. beş saniye Kamil'e. Benimki girse zaten dağıtır orayı. Hadi Kamil. Evet. İlk sesi duydunuz. Gong sesini duydunuz. Kamil girdi içeri. Evet. Şimdi sırada kim var? Şimdi sırada... Evet. Diğeri de girdi. Açıldı mı içerisi? Açıldı. Şu an hasar vuruyoruz arkadaşlar. Şu an ölümüne hasar veriyoruz. Berabere kalanlar nerede? Kamil. Hızlı gel Kamil. Beni sinirlendirme. Evet. Bayağı bir vuruyoruz. Şöyle bir bakalım hemen raporlara. Şöyle buna yetmiş iki bin sağlamlık hasarı ver. İçeride birkaç asker öldürmüşüm. Sen nesin? elli dokuz vermişsin sen. Sen ne seksen beş vermişsin. E diğerleri vursanıza. O maç. Bu ne diyor? Damage. Ne kadar hasar verdim beyler. Sauron ölmüş. Sauron. Bu ne? Vallahi çok vuruyorum şu an. Bayağı vuruyorum. İki tane rapor birden gelecek. seksen beş bu. seksen bir bu. seksen beş, seksen bir, elli dört bu. seksen bir bu. Başka giden var mı? otuz bir saniye sonra Yusra gidiyor. O da vuracak biraz. O biraz çaprazda kaldığı için geç girecek içeri. Kamil en erken kırk yedi saniye Kamil geliyor. Ondan sonra bir dakikaya diğeri gelecek. Ee, bayağı uf, çok vurmuşuz lan. Tek kolda bu kadar. Kim vuruyor lan bu kadar hasarı? Umarım ben vuruyorumdur. Yani tek seferde benim gidişim bayağı bayağı güçlüyüm ben ama. E, genelde ikinci oluyorum. Atrox falan burada mı acaba? Sen kimsin? Anti vurmuş buradan. yirmi iki saniye geri dönmesine. Evet. Bakıyorum. Tamam, bu da vur. yetmiş üçte bu vurmuş. Şimdi şu hiç asker kaybetmemiş gibi şey. Asker kalmamış ki. otuz ikiye yirmi beş toplasan böyle bir on, on kol falan ediyor. Yani şey on yer kaplıyor gibi bir şey.
Hadi geri dönsün askerlerim. Sefer diyeceğim. Git git git, bekleme bekleme bekleme. Şu an çünkü aynı zamanda e, arkadaşımla yarışıyoruz. Onu bu sefer geçmem lazım. Sürekli o beni geçiyor. Bu sefer benim onu geçmem lazım. Sefere başlayalım. Sen git. Sen ne ara geri geldin ki? Gorbak ha? Gorbak uçmuş içeri ya. Sefer hızın kaç senin Gorbak? Nasıl Kamil'den önce gelebilirsin sen? Gorbak bir yirmi dokuz. Oha. Kamil'den sonra attım halde Kamil'den hemen hemen aynı girecek içeri. Hatta üçüncü attım. Kamil'den sonra şu safın adı neydi? Bu çok asker kaybettiriyor. O yüzden pek sevmiyorum. Uktak. Çok asker kaybettiriyor bana. O yüzden pek sevmiyorum onu. Geldi mi? Gelen var mı? Yok. Evet. dört bin altı yüz. Yani şu an herkes birer kol girdi. Daha yeni ikinci kolları atacağız. Ee, dört milyon bir milyon dört yüz fazladan vurmuşuz on askerin üstüne. Hemen şunu gönderelim. Sefer diyelim. Var mı başka? Sen gir içeri. Niye bekliyorsun orada? Neyi bekliyorsun kardeşim? Nasıldı o? İlk önce ninjalar karambole, sonra <laughs> sonra ortaya. İlk önce karambole. Yok, <laughs> ilk önce okçulara, sonra karambole ninjalar. Hadi bakayım. Geri gelen var mı? Şu sağdan soldan takip edebiliyorum ama gidiyor gidiyor gidiyor. Gelen var mı? Ha, Yusra gelecek. Yusra'yı yollayacağım. Diğerleri gidiyor. Tamam. Yani şöyle bakalım. dört milyon dört yüz. Ne diyor bunlar? Bir şey diyorlar mı? Sadece yüz K mı? yüz üç K aldım diyor. Ne diyor? yüz K kuşatma ordum şimdi hareket ediyor. Hmm, hasta bir saniye. Gerçekten bütün ordu dünya. Ben en güçlü e, Kamil'imle şey yollamadım oğlum. Kuşatma ordusu yollamadım. Onunla yollasam mahvederim onları. Nerede benim Kamil'im? Kamil'in kuşatması kaçmış? Kamil'e tıklayacaktık lan. Neye tıkladık? Heh. Bakalım. altmış sekiz çünkü fazla şey yok. Hmm, neydi onun adı? Troll yok fazla onda. Yusra bekleme bekleme Yusra bekleme, dal içeri. Herkesin hasarına ihtiyacı var. Sanırım en çok Yusra vuruyor galiba. Nerede Yusra? Bak demeyeceğine yetmiş üç yok. En güçlü bu vurabilir o zaman. elli dört mü? Bu da vuramaz. Hangisi vuruyor lan o zaman? O değilse, o değilse sen mi vuruyorsun? seksen beşi vuruyormuş aynen. <laughs> Kimin vurduğunu bulduk. Şimdi elli üç saniye, bir dakika, bir dakika iki, yirmi saniye sonra bu içeri girecek. Geri dönenlerde kırk altı saniye en erken, en erken kırk altı saniye geri dönecek. Evet. Şu an bakalım hasar ne durumda? dört milyon. Ama düştü. Evet, yine benden birileri vuruyor. Şu an baktık. elli bir, otuz saniye. Hadi.
Şöyle ya şöyle bütün altı kol vurabilirsem iki nokta dört milyon galiba, yanlış hesaplamadıysam. Yani en azından bir iki milyon sadece ben vurabiliyorum. Ee, kaç kişi var bilmiyorum benden başka. İnşallah benim kadar vuran yoktur. Çünkü şu an aynı zamanda yarış yapıyoruz ve yarışı kaybetmek hiç istemiyorum arkadaşlar. Vallahi çok da kalabalık değiliz. Biz şansıma en az olan yere denk geldi. Mordorlar, cüceler, camış gibi, it sürüsü gibiler. Bir tek biz Agmarlar çok azız. Agmar ne bu kadar az bilmiyorum. Askerlerimiz de güçlü ama hele T dördümüz mükemmel derecede güçlü. En güçlü T dört bizde diyebilirim. En güçlü olmasa da yani en güçlüler arasında. Boş değil bizim T dört. Kamil seni seviyorum. Bir daha git. Var mı başka geri gidecek bir daha? Gelmediniz mi? Şuradan takip ediyorum ama yine ne olur ne olmaz. Süre bazen sekiyor. Bakıyoruz üç milyon kaldı gücü. Evet. üç milyon. üç milyonu bence alırız ya. Şu anda üçüncüleri yeni gönderiyoruz. Her türlü alırız bence. Hadi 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 hadi. Vurun vurun vurun. Ne diyor? Bruckner gibi Yunan askeri baş harcama düşman öldü. <laughs> Ops. Karşı saldırın. Var mı o işte bekleyen? Var mı? Yok. Güzel. Geri dönenler var. Yusra daha yeni giriyor. Oo, millet üçüncü girdi. Yusra daha yeni ikinciyi giriyor. Yusra acele etme canım benim. Kendine biraz daha zaman ver. Onu yanlış yere attık. Tam yavaş sanki. Baksana yedi saniye, altı saniye, beş saniye geri dönüyor. iki dakikaya geri dönüyor. Dönme. Dönme yani. Döndü. Sefer bir daha yapıştır. Yani şu an birinci olmam lazım. Çünkü dediğim gibi yarış içerisindeyiz. Yarışıyoruz aynı zamanda. Ee, kim daha çok damage vuracak diye. Şu an ben iki sıfır gerideyim çünkü niye? Ee, altı yedi komutanla saldırıyormuş onlar. Ben sadece dört komutanla saldırıyordum. Şimdi biriktirdim bütün trolleri, yapıştırıyorum. altı komutanla giriyorum. Bu sefer onlar <laughs> sekiz komutanla giriyorsa yine yeneceğim. Bakalım. Evet. Geri gelenlerden kimler var? Gidiyor, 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 girdi. Gidiyor, gidiyor, geliyor. Bir dakikaya geliyor. Gelsin bakalım. iki milyon sekiz yüz. Vurun lan. Bu arada savaş başlattıktan altı saat sonra yüzde yüz damage'e ulaşıyorsunuz. Ee, bunu bilerek hareket edin. Biz çünkü saftrikler direkt başlattı. Bu hatayı yaptılar.
E, şu an başlattılar ama bir hiçbir işe yaramayacak. altı saat sonra başlayacak. E biz burayı altı saate almış olacağız. Yani boşa gitti bir nevi. Vurun lan. Askerlerim benim. Vurun lan. Beni rezil etmeyin lan. Şu an belli olmaz tabii ki ilk ele geçirme. İlk kuşatma hasarında yokumdur kesin de. E, kuşatmada değil pardon. Ne sıralaması var? Ele geçirme. İlk ele geçirmede yokum ama kuşatmada kesin sıralamaya girerim diye düşünüyorum. Kesin dedim ya şimdi hayatta beni sıralayamaz. Ama bayağı vurdum ya. Beni alması lazım bu sefer. Ölümüne trollerle yapıştırıyorum ya. iki milyon dört yüz kaldı. Alırız ya. Ya beyler videoları izliyorum ben böyle bu savaşları çeken adamlar, şu kalenin etrafı var ya full çakılı. O elli altmış kişiyle saldırıyorlar. Gözünü sevdiklerim, altmış kişi altı kol yollasa üç yüz altmış tane komutan giriyor içeriye. Tek seferde alırlar camışlar. Bize baksana yetim gibi. dört beş kişi saldırıyoruz. bir iki üç dört beş altı filan. Yazık lan bize. Bu adamlar bize var ya, ana kalemize bir saldırsa arkadan <laughs> çıkarlar. Bizim neydi? Barut müdür nedir? Nedir oranına bakacağım. Bu ne? Candum. Candum. Buraya bir koysalar duvar mı var? Bırak ele geçirmeyi, duvar mı var yıkarlar. Şöyle sen bir daha git. Sen neredesin Charizard? Geri gelmedin mi lan sen? Şunlar geri geliyor. He, tamam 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 tamam. Şu daha yeni gidiyor. Bu daha yeni gidiyor. Bu daha yeni gidiyor. Bu geri geliyor. Bu geri geliyor. Bu da geri geliyor. Tamam, üç geri geliyor. üç ileri gidiyor. Bubles, Sauron. Canı kaç kaldı? iki milyon kaldı. Çok güzel. Rohan. iki milyon left. Yani son iki milyon diyor. Kendimi geliştiriyorum, gördünüz mü? Nasıl hiç çeviriye tıklamadan anladım. <laughs> Arkadaşlar arasında böyle çok isterdim böyle bazı Türkler var çatır çutur İngilizce konuşuyor böyle. Sordum nerede öğrendin diye filan. Bazıları ODTÜ mezunu, bazıları yurt dışında filan eğitim görmüş veya orada kalıyorlar. İnsan ister istemez bir şey oluyor lan, biraz da ben bilseydim ne olurdu sanki diyorsunuz. Eh, bakalım.
Ne diyor? Ayrıca ordumuzun kuşatması da eçi. Hmm. Anti de sağlam vuruyor. Anti de boş değil. Ya anti alacak zaten ya ben alacağım. İkimizden biri alacak. Sen bir daha git. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Ninja. İlk önce okçuları sonra karambolü. İlk önce okçuları sonra karambolü Ninja. Ninja hadi hadi yaşama asıl. Yaşama asıl. Neyi bekliyorsun? Tabii ki de bu Metin iki savaşını bilmeyenler de gitsin bir izlesin yani. Bu savaş bilinmez mi ya? O çocuğu verecektin Çanakkale Savaşı'na, şehit vermezdi. Öyle bir savaş gaza getiriyor böyle. Bu arada bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet dileriz. Bunu da söyleyelim. Madem andık. Allah rahmet eylesin diyelim de en azından ruhları şad olsun. Mekanları cennet olsun arkadaşlar. Onların sayesinde şu an buralardayız. Bu savaşları sunuyoruz. Adımız şu an Frank, işte ne bileyim Ribery falan olabilirdi yani. Evet şöyle bakalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. üç saniye sonra gel kardeşim, sen güzel vuruyorsun. seksen beş K az değil, seni bir daha göndereceğim. Zaten gördüğünüz üzere enerji bitmiş neredeyse. bir milyon dört yüz kaldı. Valla bu vuruşlardan sıralama alamazsam diyeceğim. Alamayabilirim çünkü onlar da aynı şekilde dördüncü, beşinci kolları vuruyorlar. Ama alırım, ben bir taktik falan yaptım. Sabit duran bilmem nelere falan arttırma bilmiyorum. Onlar da gerçi görmüştür, sadece ben iyi biliyorum değil. Sabit duran hedeflere hasar yüzde beş gibisinden bir arttırdım. Yüzüklerin gücünde görünüyor. iki dakika, bir dakika, bir kırk yedi, elli altı saniye, yirmi dört saniye vurun lan. Ya son damage'leri ben vurmak isterim. bir milyon canı kaldı son. Son bir milyon birer tur ben girsem iki yüz k sadece ben vururum. Ee, sanırım sekiz kere beş, sekiz kere beş değil, yedi kere altı kere yedi kırk iki, dört yüz k vuruyorum lan bir turda. Oğlum bana birinciliği vermezse var ya. altıdan saydım. altıdan say üç yüz altmış k tek turda ben gidiyorum. beş defa gittiğimi varsay bir buçuk iki milyon vurmuşum ben buraya neredeyse. Şey var, Atrox Cool var. O camış gibi vuruyor. O ne gönderiyorsa hayvan ol hayvan. Şu an burada mı bilmiyorum. Bakmadım hiç kalesine de. O hayvan gibi vuruyor ya. İnsan gibi vurmuyor. Mahlukat. iki saniye, altı saniye. Güzel. dört saniye yapıştır. Geldik Kamil'im. Kamil git bir daha. Ya şu an otuz enerji kaldığına göre beş kol vurmuşum. beş kol az değil kanka. Hepsinden beşer tane vursan harbiden böyle iki milyon falan, bir buçuk iki milyonum var benim temizinden.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Yapıştırın abi, yapıştırın. Vur abi, vur vur vur. Ninja ilk önce karambole, sonra dışarıya ninja. Geliyorlar, otuz sekiz saniye, en yakın on yedi saniye var. bir dakikaya gidiyor. Diğerini bir dakikaya geri dönüyor. Vurmuş o. altı. Geri gelmiş. Gir içeri. Git bir daha. elli bir. beşinci kolları şimdi çıkıyorum ben. Kamil erken girmiş. Şu elli saniye kalan kaç defa girdi acaba? Şu, şu Yusra mıdır ne halttır o zaten iyi vur. Belki üçüncüye anca gidiyor şu an. Belki dördüncüyü göndereceğim. Şu on sekiz kere vurmuşum şu an. Bakalım bakayım kaçıncı vuracak, anlarız şimdi. Daha yeni dördüncüyü vuruyoruz. Gidiyor gelmiyor ki. Ya da gitmiyor ki. Ne gidiyor ne geliyor. iki dakikaya saldırılır mı lan? dört yüz elli iki K. Bir de beyler şeyimiz, damage'imiz yetmiyormuş. Ne diyorsunuz? Yeter yeter. Her türlü yeter. Birer kol daha gidebilecek şeye sahibim ben. Kanki sen bekleme, sen iyi vuruyorsun. En erken o gidiyor zaten. Bir buçuk dakikaya sen bir seksen beş daha patlat buraya, bizim olsun. Evet, Kamil'in vurdu. üç yüz elli. Hadi. beş yüz left. Şöyle bir gülücük atalım. Geri gelen var tabi. Gönder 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 gönder. Tekrar göndermeye gerek var mı? Yok. Muhtemelen bunlar gittikten sonra zaten biter burası. altıdan saysan altı kere beş üç yüz K filan yani vururum buraya. Sadece ben. Geri tekrar göndermeye gerek yok. Zaten Kamil geri gelse bir daha gönderemeyiz muhtemelen. üç yüz seksen iki. Evet, şu an aldık. Şu an aldık beyler. Zaten giden gitti, gitmeyen gitmedi. Şunu da açalım. Nasıl vurduysak jeton da veriyor. Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, bu savaşımız da bu kadardı. Bu kaleyi de almış bulunduk Angmar olarak. İzleyenlerin herkes eline, yüreğine, bileğine, gözüne, her yerine sağlık arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.